Nasıl geçti yemeğiniz dün gece?
Ne işte? Gülüş muhabbet geçti. Tatlı kız Bennu'nun kardeşi. Biraz ezik görünüyordu ama anlamadım. Neyin var senin? Keyifsiz gibisin.
Yok, bir şeyim yok. Biraz ümide ihtiyacım var.
Nasıl yani? Beklediğin cevabı alamadın galiba. Şehrazat hayır mı dedi?
Tam öyle sayılmaz.
Ne dedi peki?
Beni benimle bırak dedi.
Yani hayır dedi.
Sen öyle mi anlamak istiyorsun? Çok mu mutlu olacaksın hayır dedi dersen?
Onur, kendini kandırma.
Ne?
Israr etmenin bir manası yok. Hakkını kaybettin.
Ne demek istiyorsun sen?
Çekil demek istiyorum. Yenildiğini kabul et.
Saçmalama.